Arkadaşlar, bugün de bir çalışmanın sonuna geldik.
Evet. <laughs> Sen öyle san. <laughs> Daha var.
Ali kardeşimle 30 sene önce başladık. Bak. O beyazladı, ben beyazladım ama.
Beyazladık ama ne Türüt ne Ali eşitmez.
İşe devam.
İnşallah, inşallah.
Abi bir sakin.
Bak şimdi izlediklerimin hiçbirine hayır diyeceğim yok ha.
Ya.
Fırtınadan, doludan, fırtınadan, doludan. Size
Evet, böyle güzel güzel. Olay.
Bolu'dan, Zonguldak'tan, Bolu'dan, Kastamonu, Tosya'dan, Tokat'tan, Amasya'dan, Tokat'tan, Amasya'dan. Çılgın Türk derler bize çıkıp geldik.
Şu bir derinlik. Ha. Bura acayip benim hoşuma gitti, biliyor musun?
Harika. <laughs> Çok güzel. Abim çok harika. Süper. Hadi gidelim.